Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Ee, arkadaşlar biliyor musunuz, bundan bir hafta önce ilk videomuzu paylaşmıştık ve e, orada bir soru açmıştık. Ben o soru e, oldukça geliştirdim. E, bu arada e, şey bulamadım. Kostümü var ya benim. Dur aklıma gelsin. Benim kostümüm var ya arkadaşlar. Bu internet gitti. Allah. Hadi bakalım, ağlamadı. Neden ağlamadın? Döveceğim seni. Neyse. Editlerim burayı. <laughs> Hadi bakalım. İstemeyiz, istemeyiz, neyse hadi bakalım girelim arkadaşlar. Videomuza geçelim. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün Minecraft oynuyoruz ve gördüğünüz gibi bundan bir hafta önceki Samet'le oynadığımız haritada oynuyoruz ve gördüğünüz gibi e, bunu seed'in de açıklamalar kısmına koyacağım. Siz de oynarsınız. Şöyle bir girelim. Şurası hemen açılsın. Uyuyalım ve uyuduk. Evet. Bayağı geçtim burayı bu arada. Siz yoktunuz tabii. Buranın videoları gelsin olmadı yazın. Evet. Kılıcımızı falan alalım. Evet. Buğdaylarım birikmiş midir? Şu makası da alayım. Koyunlarımı tutmak için lazım olacak. Siz görmediniz tabii arkadaşlar. Ben hem yayın dışı hem de video dışı baya baya bir uğraştım. Ve baya bir sonuç çıktı. Çıkmadı diyemeyiz abi. Ana bak, ben şu koyunu hep kırpmayı unutuyorum ya. Gel lan buraya. Döveceğim seni. Gerizekalı, tokatlarım ben adamı, gel. Of. Şey diyeceğim. Gel, geleceğim mi? Gel lan. Adamı gebertiriz biz. Neyse. Oraya X P farmı gibi bir şey oldu. Koyunu kırpmaya gidelim ve oyun acayip kasıyordur. Kasma neden durmadı? Doku pakette mi yok ki? Bilmiyorum. Şöyle bir gel. Koyunu kırpacağız. Kırptım. Evet geldi. Tamam, o zaman sıkıntı yok zaten. Evet. Bu arada karakterim yok ya. Arkadaşlar bugün madene gireceğiz sizlerle beraber. Ve evet gireceğiz ve dur. Ama meşalem yok. Neden girdik kanka? Arkadaşlar videodan dolayı acayip kasıyor. Ben şu kasmayı durdur nasıl durdurabilirim ki ya? Anlamıyorum ki. Şu an şu kasma sorununu çözeceğim arkadaşlar. Bir işi gücü bırakıp böyle bir şey yapacağım. Lan pompa şunu çıktı. Heveslerim kırıldı. Evet, girelim arkadaşlar. Bu arada ben de rahat bir iki gündür girmiyorum sonra. Bayağı bir sinir oldum çünkü. Evet. Evet, direkt.
Ha, dur, bu değil. Abi, bu arada bayağı yünümüz oldu ya. Şu yünümüzü de koyalım. Benim bayağı yünüm oldu bu arada. Bakayım başka yünüm vardı. Şuralarda bir yün vardı benim. Ha, yokmuş. Tamam. O zaman şuradan bir şey... Lan dur be. Ee, başka yünüm yok mu? Arkadaşlar benim başka malzemelerim de vardı. Abi ölmüştüm ben ya, değil mi? Çıktı mı senin tüklerin? Yok, hala duruyor. Yavaş yavaş o da çıkar. Neyse. Biz şimdi maden inip biraz kömür toplayacağız arkadaşlar. İsterseniz videoyu durdurayım. Oylama mı açsam? Ne kadar mantıklı. Neyse, bunun için oylama açılmaz. Şimdi e, ben videoyu durdurayım hemen arkadaşlar. Birazcık kömür toplayayım ve geliyorum. Evet, yeterince kömür topladık. Şimdi ağaç zamanı. Alalım ormana bakalım. Alalım arkadaşı. Evet, bu kadar yeter. Fazlasına da gerek yok yani, abartmayalım. Şunu da alalım da. Bu da yarım kalsın. İçimde kalmadı. Aa, elma. Ne kadar güzel arkadaşlar, bu serverda ilk defa elma yiyeceğim. Yani gerçekte değil de oyunda ilk defa elma yiyeceğim. Evet. Şöyle görelim bakalım. Evet. Şimdi sanırım bununla kendimize güzel bir kazma yaparız. Kazma diyorum. Ne kazması oğlum? Ana, ben o kadar gelişim yaptık mı? Crafting table'ımız mı yok diyecektim. Varmış. Bu arada şey, şunu da kırpabiliriz. Gel buraya. Bu arada tam yöndüğü zaman buraya geliyorsun. Lan lan ne alaka? Oraya gelirsen şimdi o çıkacak. O yüzden şunu açalım ve seni de ne alaka? Kapan kapan kapan. Çabuk, şu çok çıkıyor ya. Server'ın başından beri hep çıkıyor. Şimdi birinizi öldürürüz yani. Yok, çiftleştirmek daha mantıklı. Lan.
Benim bir benden küçük birisi vardı, diyordu ki sus lan, şimdi burada ona kapak olsun, ben de ona sus lan diyorum, anladınız mı? Eğer izliyorsa, izlemeyecektir büyük ihtimal. İzliyorsa diyorum ki ona buradan, adı da Feyza bu arada. Diyorum ki ona sus lan, kapak olsun. Arkadaşlar <laughs> mantıksız bir şekilde bunu dedim. Neden çıktı ben de bilmiyorum ağzından. Ağzından bir kere çıkan insanın bir şey değil mi? Hemen şöyle. Yani crafting table'a gidecektik aslında ama biz nasıl girdi, girdik eve anlamıyorum ki. Lan, bu, bunlar da büyümedi gitti be. Ne zaman büyüyeceğiniz oğlum? Şöyle şuna girelim. Lan on saat senin açıl. Lan kaç tane yaptık? doksan dokuzdan fazla yapabiliyormuşuz. Garip bir şekilde gerçekten. Ne alaka lan? Bir Nether'a gidemedik arkadaşlar burada. Elmas gelişimi yapacağız daha. Oho, bir sürü şey var. Bir sürü bir sürü bir sürü. Bu arada tamam, yeter. Yeter ama yok, yok. O kadar yeter. Şunu alalım. seksen tane. Pardon, bir altmış dört. Hadi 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 arkadaşlar, bir sürü yaptık. Tam bir altmış dört oldu. Pardon. bir altmış dört artı altı, evet. Şimdi gireceğiz ama ilk önce bir uyuyalım. Çünkü şu canavarlar beni çok patlatıyor. bir, iki, üç, bakın. Bunu yapan gördünüz mü? Ben buna çok alıştım abi. Neden böyle yapıyorsun demeyin. Ben gerçekten çok alıştım buna. Gerçekten. Şimdi ben güzel bir maden bulayım. Geliyorum arkadaşlar. Aklımda bir maden var. Oraya gidelim. Işınla bizi lan. Evet, geldik. Güzel maden ha. Lan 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 lan. Şöyle, evet. Burada bir yer mi var? Ah, lan buraya girme. Abi görmüyorsunuz mu? Tam Creeper mağarası burası. Bir şey olmaz ya. İnşallah bir şey olmaz bu arada. Korku. Aha, demir. Bu arada demir çok işimize yarar çünkü daha bir setimiz yok. Ne lan o? Ne o? Lan çok vuruyorsun, dur. Çok vuruyorsun lan. <laughs> Arkadaşlar bir deri setimiz olacak. Çok ayaklarından vuruyorum. Ayak, ayakkabı olması da olur.
Lan? Lan? Bize neden gelmedi? Lan seni var ya ben. Arkadaşlar bunu alacağım ben. Of of, sinirimi bozdu la. Sinirimi bozdu ya lan. Allah Allah. Ben anlamadım ki. Arkadaşlar elmaslar bulacağım. Bir sürü elmas bulacağım, evet. Gel burada bir sürü bulacağım. Bak bunun altında bir tane var. Lan nasıl? Arkadaşlar bu arada ben bir tane ee... evet. Hiçbir şey yok. Çıkalım buradan. Göbeğim kaşındı lan. Şuradaki bir tane yer vardı. Şuradan. Burayı kıracağız. Buraya bir girmemiz lazım bir türlü. Evet. Tamam. Girebilir miyiz? Dur. Şurayı kıralım. Aa, demir. Tamam arkadaşlar, şu an benim içime hiç elmas yaramaz. Çok ciddiyim. Yaramaz abi. Neden yaramaz biliyor musunuz? Çünkü elmas alsak bile e, daha nedir gelişim yapamadık. Lavımız da yok bir yerde. Yani öldüm sandım da ölmedim. Ama bir çık çık çık. Evet tamam. Çıkalım şimdi. Bir de creeper patla, ben korkuyorum ya buralarda. Yok yok, gerçek madenden korkmuyorum. Korkmuyorum normalde. Öyle bir şey çıksa da korkmam. Minecraft kaç yıldır oynuyorum? iki yıldır oynuyorum da. Şey. Ee, patlar ölürüm diye. Şöyle chat, en az böyle bir altmış dört tane demir bulmamız lazım. Şurayı kapatalım. Sonra demir yap bulmaya başlayalım chat sizlerle ya. Chat diyorum lan. Alaka chat. Chat demiyorum. Chat demeyeceğim. Kazacağım şimdi arkadaşlar. Chat demişim, özür dilerim. Evet, şimdi nereden? Bayağı bir kazacağız. Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Hadi bakalım. Evet, kaz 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 kaz. Evet, kazacağımız kadar kazdık ve hala video bir şey falan yok. Gerçekten hiçbir şey çıkmadı karşıma. Bu arada çok ciddiyim. Şuradan minik bir kat insek. Hadi lan acıdım. Bir kere daha ineceğim. Şöyle insek. Şöyle bir meşale koyalım. Önümü göremedim. Evet, yuh artık hala bir şey yok. Hani çık artık.
Evet, durdurayım, ben bayağı bir kazacağım. Hadi bay bay. Göremeyeceğiniz ama eğer bir şey çıkarsa başlatacağım. Ve sonunda bir demir çıktı. Evet, kararlıydım. Bir şey çıkmayınca video başlatacaktım. Gerçekten tam o sıra bu çıktı sonunda. Lanet şey, seni arıyorum ben yarım saattir. Şöyle şunu kazalım. Bir tane mi çıktı? Yok. Zaten çıksaydı delirirdim. Tamam. İyi. Ama hiç de güzel bir loot değil. Evet, aldık yine. Aldık. Clickbait. Ah gel. Oh yeah. Come on baby. Bir altmış dörtlük olsa yeter. Sadece demir istiyorum bu arada. Elmas falan. Ah. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar benim selamun aleyküm dediğimi duyar gibiyim ama kim bakalım. Kazalım daha ne çıkacak. Hiçbir cacık çıktığı yok ama kazacağım. Evet. Daha da kazacağım. Hiç sıkılmadım. Baksanıza daha çok var. Bu kadar değil normalde. Daha fazla da kazdık bir sürü, o yüzden az gözüküyor. Ee, merdiven merdiven gittik. Evet. Hiçbir tane bir maden de mi? Kömür bile çıkmadı. Sadece az önce demirler. Başka bir şey yok. Yemin ederim ki. Şurayı aydınlandır. Aa, tamam. Ben durduracağım sanırım. Gerçekten. Aa, bulup geliyorum. Bir tane daha bulayım. Başlatıyorum bulduğum zaman. İşte arkadaşlar ben yarım saattir bu videoyu neredeyse kazıyorum ama on dört dakika aldı. Evet. Ben başlayayım. Hadi başlayalım. Ve bu arada yazarken söyleyeyim. Kazarken söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şey. Ee, video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. <laughs> beş ben yaptım bu arada. Ee, bakın bir de yapayım. Ses geliyor mu bilmiyorum da. Burada hazır videodayken söyleyeyim, video like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videoyu söylemiyorum. Ve daha bir abone olamadık. Evet. İki abone olmamızı bekliyorum arkadaşlar. Allah'ın hakkı kuş. Şeyi Allah'ın hakkı kuş vardı yani o kanal. Evet, oraya da format attım. Her yıl gelişen kanalımda bir format atıyorum. Burada bir tane turuncu şey çıktı. Bak mıydı o? Yoksa bunun altında lam var. Lan oha ya. Ben ineceğim arkadaşlar, oraya ineceğim. Evet, oraya doğru biraz kazayım. Şuradan inebilirim. Şöyle.
Burası falan olması lazım ve doğru, tam doğru. Tamam, sonra yukarı çıkacağım ve buradan kazmaya devam edeceğim. Şunu alayım. Lan işme yalamayan şeyler çıkma ya. Buradan kazıyorum, evet. Videoyu da durdurayım bu arada. Ben devam edeceğim. Yeter artık. Yeter, yeter, yeter. Evet arkadaşlar. Bugün şanssız günümdeyim, onu anladım. Hem kazmamın canı çıkıyor hem bir cacık çıkmadı. Baksanıza ya, on sekiz tane demir anca o da ya. Şöyle gidiyorum, hala hiçbir şey çıktığı yok gerçekten. İnanılmaz, inanılmaz ya gerçekten. Abi hiçbir şey çıkmadı ya. Şunları da kazıyoruz daha bir sürü. Hala videodayım bu arada. Kaç dakika yapacağım arkadaşlar, en az bir otuz dakika olsun ya, bir şey olmaz, ne olacak hemen. Ve sonunda ya Rabbi şükür elhamdülillah. Sonunda inşallah bunu kırınca kırılmaz. Uy, işte bu ya. Bunu istiyorduk ya. Tamam ya. Ve bir sürü çık. Bayağı bir çıkmanı istiyorum arkadaşlar. Bayağı bir çıkmasını istiyorum. Çünkü bilmiyorum kaç dakikadır videodayım ve sadece bir tane demir gördüm. O da yani şans eseri yeni başladığımız ya, ben şansıma bir şey demiyorum ya. Aga ya, bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Gerçekten yemiyorum ben. Utanıyorum artık ya. Olmuyor ya. Bir demir, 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 bir şey demir pişeceğiz. Ya taş kazma yaparım ben ya. Sıkıntı yok. Ya demir harcamaya ne gerek var? Tamam, iki, iki tane taş kazma yapayım. Pardon, üç tane. Daha buradayım arkadaşlar. Videoyu bitirince de daha kazacağım. Hiç acelem yok. Gerçekten hiçbir acelem yok. Nereye gideceğim ki? Buradayım, evde oturuyorum. Korona var zaten. Yağmur da yağdı. Ben Tekirdağ'da oturuyorum. Aa, sen git. Evet. Şuraya da kaz. Şuraya da kaz. Lütfen olsun ya. Bir tane ya. Şöyle arkadaşlar, gözden kaçırdığımız bir tane var mı? Söyleyin. Yorumlarda. Buraya tekrardan geleceğim. Bu arada baya baya madendeyim ya. Durdurayım da neyse. Arkadaşlar ben birazcık bir şeyler toplayıp geleyim hemen. Videoyu durduruyorum ve hop bakalım arkadaşlar. Bakın hop deyince hemen Envanterimi açacağım ve bir sürü şeyimiz olacak. Hop. Ve gerçekten diyeceğim tek şey şansıma tüküreyim. Evet. Şansıma tüküreyim. Hiçbir şey mi çıkmaz arkadaş ya? Hiçbir şey mi çıkmaz? Allah'a şükür. Bismillah. Hadi bakalım. Hiçbir şey çıkmadı ama. Gene çöpüz. Şunları bulduk Allah aşkına. Şunları da alalım da çıkacağım madenden artık. Kal geldi ya. Orada ben videoyu durduracağım çünkü bayağı şey olmuş. Durduracağım derken eve giderken falan durdurmam lazım arkadaşlar. Videonun hiç uzun olmasını istemiyorum ya da ben videoyu durdurayım, bunları da kazayım, sonra hemen evde buluşuruz. Ve oh, sonunda geldik evet arkadaşlar ve gece olmuş ve uyuyalım hemen. Şöyle evet. Gerçekten bayağı uzun bir video oldu bence. otuz dakika yapmayacağım. Şunları pişireyim. Hemen şöyle fırına koyayım. Gerçekten yoruldum bu arada. Of, şunları hemen ayıralım. altı, on dört olmaz. Şöyle on dört tane yükleyelim. Evet, şimdi sekiz sana, sekiz sana, sekiz sana. Bunları da koyalım arkadaşlar. Bunlar sana. Bekle. Bunlar sana. Oğlum, pardon, yanlış olmuş. Pardon, pardon. Her şeye pardon abiciğim. Buna şunu koyalım. O zaman. Lan dur dur. Bunları şuna koyalım. Evet. İyi geceler arkadaşlar. Bayağı yoruldum. Neredeyse otuz dakika arkadaşlar. on dakika zaten giriş çıkış video durdurmaları yarım saatten oyun oynuyorum. Evet. Ne diyeyim, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay diyemeyeceğim arkadaşlar. Setimi yapayım, öyle geliyorum. Bitsin bunlar, A F K kaldı. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda otuz iki tanesi pişti. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Bunu yapalım ve bir de bunu yapalım. Kaç demir kaldı?
Bu kadar abi, başka bir şey yok. Kaç tane kaldı? sekiz. Vay be. Şöyle şunları da giyelim. Gördüğünüz gibi full demir set. Bu kadar abi. Evet, bana salak diyebilirsiniz. Evet deyin çünkü arkadaşlar hakkınız var, gerçekten hakkınız babası var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, çok yoruldum. Bay bay.